Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sabırsızlıkla beklediği çok yakın zamanlardan Netflix'te yayınlanacak olan yepyeni bir dizi kuşçu dizisinin başrol oyuncuları İbrahim Çelikol ve Birce yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kendi videomda düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayın. Hepinize iyi bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.